Biliyorsunuz ki ülkemizde her gün kadın cinayeti işleniyor. Sizce nereye doğru gidiyoruz?
Nereye doğru mu?
Aynen.
İnsanlar hayvanlaşmaya gidiyor. Hayvanlaşmaya gidiyor. İnsanlar birbirlerine hiçbir değer vermiyor. Saygı yok, sevgi yok. Hiç kimselere bir hizmet yok, hiçbir şey yok. Her şey kalkmış ortadan. Bence öyle yani.
Peki bu durumu düzeltmek için ne yapabiliriz?
Hiçbir şey yapamayız. İnsanlar çoğaldıkça daha çok artacaktır bu. Hiç kimse de önleyemez bunu. Hiç kimse. Hiç kimse önleyemez arkadaş.
Kadınlar direnecek, başka bir çaresi yok.
Kadınlar da bir şey yapamaz. Çünkü kadınlar nereden baksan gene erkeklerden zayıf. Kim dinler ki kadının sözünü? Hiç kimse dinlemez. Bu devirde hele hiç kimse dinlemez. Ama yurt dışında öyle değil. Yurt dışında bir hadise ne oldu muydu? Herkes cezasını veriyor, şeyini veriyor. O adam akıllanıyor, çıkıyor hapisten. Ama burada hayvan gene hayvan kalır. Hapise giriyor adam, çıkıyor, gene aynısını yapıyor. Niye? Cezası çünkü yeterince gelmiyor ki adama. Bir sene sonra kapı koyuveriyorlar. Bence diyeceğim bu.
Çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki maalesef ülkemizde her gün kadın cinayeti oluyor. Sizce nereye gidiyoruz?
Yani bu, bu gibi cinayetleri devletin başkanına e, meyletmek bence yanlış olur. Örnek veriyorum. Yani bu adam değil başkası da yönetse devlet başkanı tutup da ailelere müdahale edemez. Bu insanların kendi görgüsüyle, örfüyle, adetiyle olan bir şey. Örnek veriyorum. Hangi devlet başkanı gelirse gelsin tutup da hanımını öldür demez. Bu kişinin kendi karakteriyle, kişiliğiyle alakalı olan bir şey. Her şeyi devletin başkanına meyletmek bence yanlış olur.
Peki ne gibi önlemler alabiliriz bu konu hakkında?
Caydırıcı cezalar.
Ne gibi?
Örnek veriyorum. Mesela İran'da nasıl ki bir vatandaş dükkanını açık bırakıp gidiyor. Niye? İdam cezası var. Ya da hırsızlık yapıldığında kolu kesiliyor. Böyle caydırıcı cezalar bizim ülkemizde de olursa eğer hiç kimse korkusundan kılını kıpratamaz. Benim bu benim şahsi görüşüm.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Önemli.
Cinayet oluyor. Sizce nereye gidiyoruz?
Ta- bir yere gitmiyoruz ki. Olduğumuz yerde kalıyoruz. Yüzde elli kadınlar e, yani e, e, kadınları suçluyorlar hep. Ya, erkekleri suçluyorlar ya. Kadınlar da suçlu. Hep erkekler mi suçlu kadın cinayet hakkında? E, evinde barkında güzel duranın yani bir şeyi oluyor mu? Bir şey oluyor mu? Senin annene bir şey oluyor mu evde diyor. Ha? Bana bir şey oluyor mu? Tamam. Güzelce kadınlarımız da güzel dursa hiçbir şey olmaz yani bu şeyde yani Türkiye'de.
Peki bu konu hakkında ne gibi önlemler alabiliriz?
Bilmiyorum, evde de düşünüyorum bu konuları ben. Evde de düşünüyorum, kendi kendime yorum da yapıyorum yani. Ama yüzde elli ben de kadınım. Yüzde elli kadınlarımızda da vardır suç yani. Hep erkeklerde değil.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz. Her gün kadın cinayeti oluyor. Sizce nereye gidiyoruz?
Vallahi bu İstanbul Sözleşmesi'yle alakalı bir şey bu. İstanbul Sözleşmesi gelmeden önce bu, bu şekilde bir cinayet de yoktu. Bu, bu kadar yani artış da yoktu. Ama işte bu İstanbul Sözleşmesi'ni getirdiler. Avrupa Birliği'ne uyum yasalarına katılacağı diye. İşte gelen gelinen sonuç bu yani.
Peki sizce ne gibi önlemler alabiliriz bu konu hakkında?
Vallahi e, geçmişine dönecek. Türk niye var? Töresi varsa Türk var. Önceden niye yoktu böyle bir şey? Karıyla koca kavga ettiği zaman, karakola düştüğü zaman o karakolun komiseri onları barıştırıp gönderiyordu. Doğru mu? Boşanmalar niye arttı? Bunların bir sebebi var yani. Yani bu Avrupa Birliği'ne uyum yasalarıyla alakalı, bir de İstanbul Sözleşmesi'yle alakalı bir şeyler yani bunlar.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederiz.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, nedenine gelince yani hiçbir Türk vatandaşı artık istemiyor yani tepkisini böyle gösterdi. Hani bir de provokasyon diyorlar. Bence provokasyon falan değil bu. Tamamen e, birikmiş yani insanların içindeki stres, onun dışa vurulması. Bence normal yani.
Türkiye'deki kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Türkiye'deki kadın cinayetleri hakkında o da ona da devleti suçluyorum ben. Kadınlara çok yetki verdi. Yani Türkiye'de e, aile kavramı hızla bozuluyor. Hani ben bir yurt dışında çalışıyorum. Arada gidip geliyorum Türkiye'ye. E, bunların bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Kesinlikle.
Tüpe ve petrole gelen zamlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bu millet iyi böyle susuyor yani. O sadece onu söyleyebilirim. Neden yani millet tepki vermiyor? Mesela yurt dışında ufacık bir şey oldu mu yani çok büyük tepkiler gösteriliyor burada ama yani sanki herkes hipnoz edilmiş gibi yani. Kimsede bir ses yok.
Peki, teşekkür ederiz.
Ülkemizde her gün kadın cinayeti oluyor maalesef. Sizce nereye gidiyoruz?
Cinayet zaten kadın da olsa erkek de olsa cinayet e, iyi bir şey değil. Hele hele de kadınlar, kadınlar biraz daha güçsüz olduklarından onlara sahip çıkılması lazım. Hanımımız da olsa, kız kardeşimiz de olsa, ne bileyim ben, bu tür hususlarda kadınlar illa güçsüz diye onların üzerlerine, evet ben de çok e, akıllı, çok uslu birisi değilim ama onları da düşünmeyen biri de değilim. E, tabii ki hoş bir şey değil kadın cinayetleri. Cinayetin zaten hiçbiri hoş bir şey değil. Eğer ki birilerinin suçları varsa bunu kanunlar e, ikna etmeli. Kanunla yapılmalı. Yoksa cinayet e, işin içinden çıkılacak, işi bitirecek bir, gidilecek bir yol değil.
Anlıyorum. Peki bu durumun önüne geçebilmemiz için neler yapılması gerekir sizce?
Bu, bu durumun önüne geçilmesi için önce insanların eğitilmesi gerek. İnsanlara akıl, e, ne bileyim aile aileden yetişir. Aile düzgün, mümkün olduğu kadar düzgün olacak. Çocuğu aile ve okul yetiştirir. Aile ve okul düzgün olmadığı müddetçe bu cinayetler de bitmez, ahlaksızlık da bitmez, huysuzluk da bitmez, hiçbir şey bitmez. Aile ve dedi, söylediğim gibi okul şey. Okullarda şimdi çok düz, düzensiz bir şey var, eğitim var. Ben çocuklarımdan öğretmen olan da var, öğrenci olan da var ama böyle öğretmen çocuğa el uzatamıyor. Aile el uzatamıyor. Böyle de olduğu müddetçe cinayet de olur, düzensizlik de olur, ne bileyim ben her türlü kötü yola gidilir. Onun için öncelikle aile ve okulda eğitim, eğitimin düzgün olması lazım.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Çok kötüye gidiyoruz. Yani hiç kimse çocuğunu cinayete gitsin diye büyütmüyor, okutuyor, emek veriyor ama yani bir başkası öldürsün diye gitmiyor. Yani bu neden böyle? Kadınlara çok hak verildi. Kadınlar da onu kullandığı için erkekler onu fırsat anlıyor, tamam mı? Fırsat bulduğu için de her fırsatını kullanıyor. Neden böyle oluyor? Yani bu bir fırsat yani. Başka bir şey değil.
Peki bu durumun
Bile bile öldürtüyoruz ya. Bile bile öldürtüyoruz ya. Lütfen. Yani niye böyle? Yani bir kanun, kanunların daha daha iyi olması lazım. Niye iyi olması lazım? Kadınları koruyor. Çok güzel. Kadınların her hakkı var ama erkekler bunu fırsat olarak kullanıyor.
peki bu durumun düzelmesi için neler yapmamız gerekir?
Vallahi çok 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 iyi bir şeyler yapılması lazım. Niye? Yani kadınların korunduğu kadar erkeklerin de korunması lazım ki bu ortalık düzelsin. Çünkü kadınlar da erkeklere fırsat kolluyor. Diyor ki bende her hak var diyor. Ben sana her şeyi yapabilirim diyor kadın erkeğe. Çünkü niye bana bir şey, benim şeyim var diyor. Yani devlet beni daha çok koruyor diyor. O da kadın erkeğe eziyet ediyor. Erkeklere de yazık yani. Ben erkek, yani hem kız çocuk annesiyim hem erkek çocuk annesiyim. Şimdi ben de oğlumu da ezdir, ezdirilmesini istemem, kızımın da ezilmesini istemem. İkisinin de korunması lazım. Yani kadınlara çok hak verip de erkeklere ezmek de doğru bir şey değil. O da anne çocuğu, o da anne kuzusu bunlar. İkisi de kuzu yani. Anne yavrular bunlar. O da gitse annenin ciğeri yanacak, o da gitse annenin ciğeri yanacak yani. İkisinin de eşit olması lazım ki bu birbirini ezmekten kurtulsunlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz.